Kırık cam teorisine göre eğer bir binanın çoğu camı kırıksa insanlar geri kalan camları da kırmaktan çekinmezler. Sosyal psikolog Zimbardo tarafından ortaya atılmış bir teoridir. İnsanlara acılarınızı, travmalarınızı, sizi üzen şeyleri olduğu gibi sunarsanız insanlar o noktalarda sizi kırmaktan asla çekinmezler. Demez miyiz zaten bizi en çok üzen insanlar, en sevdiğimiz, en güvendiğimiz insanlar diye. Çünkü bizi en iyi tanıyan, yaralarımızı en iyi bilen insanlar bizi daha çok üzerler. Bir söz var, çok severim. İnsanlara olduğu gibi her şeyi anlatmayın. Farkında olmadan bir düşman da eğitiyor olabilirsiniz diye. Herkese olduğu gibi her şeyi anlatmayın. Sınır çizmek çok önemlidir. Hem kendinize hem karşınızdakine. Böylelikle bu sizin daha az yara almanızı sağlar. Evet, biz insanız. Güvenmek, anlatmak, paylaşmak isteriz. Paylaştığımız noktada rahatlarız ama herkese değil.